Merhaba sevgili izleyiciler, Antalya Altın Portakal Film Festivali'ndeyiz. Bu yıl Türkiye'nin önemli yönetmenlerinin ilk gösterimini yapacağı festivale festival yönetmeni Ahmet Boyacıoğlu ve jüri başkanı, senarist, yönetmen, oyuncu ve yazar Ercan Kesal'la konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş.
Şimdi gerçekten pandeminin gölgesinde bir festival gerçekleşiyor. Ama yine de siz filmleri e, seyirciyle buluşturmayı tercih ettiniz. Öncelikle bu kararı alırken e, açık havada, sinemada, e, sinema keyfini tabii ki hiçbir şey yerini alamaz. Nasıl karar verdiniz? Öncelikle siz bundan başlayalım.
İlk toplantıda alındı bu karar.
Hı hı.
Yani e, Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'le yaptığımız ilk toplantıda, ki o zaman salgın bu kadar yaygın değildi, nasıl bir şey yapılabilir dendi ve ilk toplantıda açık hava sinemaları e, ile yapalım, herkes açık havada olsun, jüri filmlerini yalnız başına kapalı mekanlarda izlesin e, düşüncesi çıktı.
Hı hı.
Oradan sonra öyle devam ettik zaten ve üç yarışmamız için, aslında dört yarışmamız için üç açık hava sineması inşa edildi. Bir tanesi hemen arkamızda e, ve e, bu şekilde yürüdük yani.
Evet. E, dün de açılışı yapıldı festivalin. O kadar güzeldi ki, e, gerçi seyircisiz olması belki birazcık e, hani e, kısmen biz, bize farklı gelse de ama yine de bir açılış gerçekleşmesi önemliydi.
E, mecburen bazı şeylerden feragat etmek gerekti.
Hı hı.
Yani örneğin e, geçen yıl on beş bin kişinin katıldığı kortej, yani bu yıl zaten mümkün değildi. Yani yapılamayacağını biliyorduk, baştan yapmadık. Ama açık hava sinemalarında bu akşamdan itibaren tabii mesafeleri biraz açarak e, izleyicilere kabul etmeye başlayacağız. Bazı şeylerde değişiklik oldu. Mesela kentin içindeki sinemaları, A V M sinemaları diyeceğim, kapalı sinemaları kullanamadığımız için Dünya Sineması bölümünü bu yıl bir kenara koymak durumunda kaldık ve festival sadece işte geçen yıl öze dönüşle geri gelen ulusal yarışmalar, uzun metraj, belgesel, kısa, bir de uluslararası yarışmadan ibaret oldu.
Hı hı.
Ama bir günde uzadı. Yani geçen yıl yedi gündü, bu, bu sefer sekiz gün oldu festival. E,
Evet, hepimiz için de aslında farklı bir deneyim olacak.
e tabii ki ama öbür türlü şöyle bakın, elli yedi yıllık geçmişi olan bir festivalden söz ediyoruz. beş yıl sonra, on yıl sonra iki bin on yılı geldiğinde, aa o yıl işte yapılamamıştı olacak. Hani böyle çürük bir diş, boş bir diş gibi kalacak.
Hı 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 hı.
E, bir de e, sektör açıkçası bekliyor.
Evet.
Yani Antalya Film Forumu'yla, Antalya, işte Altın Portakal Sinema Okulu'yla, yani hem öğrencilerin hem projesi olan sinemacıların hem e, Projesini bitirmiş, filmini görücüye çıkarmak isteyen yönetmenlerin, yapımcıların bir beklentisi var. Yani zaten e, sinemalar kapalı, filmler doğru dürüst gösterilemiyor. Yurt dışında zaten festival yapılamıyor. Yani birçok insanı hayal kırıklığına uğratacaktık eğer yapmasa idik.
Hı hı. Evet, onun için de bu kararı aldınız. Peki ben hemen Ercan Bey size dönmek istiyorum. Şimdi e, pandemi diyoruz, salgın diyoruz. Aslında en çok etkilenen e, sektörlerden biri de e, kültür sanat. Biraz baktığımız zaman da aslında biraz kültür sanata da haksızlık mı yapılıyor acaba? Yani hani hayat bir şekilde devam ediyor ama en fazla bu pandemide etkilenen işte sinema, tiyatro, müzik, e, bu gösterilerin yapılmaması. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz e, haksızlık mı bu acaba e, veya bunun için yeterli önlemleri alın, alamadığımızı düşünüyorsunuz?
Yaratıcılık anlamında bir sorun yaşadığımızı düşünmüyorum doğrusu.
Evet. <laughs>
Ee, yazmaya, okumaya, e, tefekkür etmeye engel değil başımıza gelenler. Ama galiba seyirciyle buluşması, tüketicisiyle tırnak içerisinde buluşması e, sürecinde bir sıkıntı var.
Hı hı.
Bu da ister istemez e, bizim gibi sektörün değişik yerlerinde e, işini yapmaya çalışan insanların önünü göremeyişini getiriyor. Bu da onların üretimini galiba biraz engelliyor ve sekteye uğratıyor. E, bu yüzden yapılan şey, e, Ahmet'in anlattığı e, e, cesaret diye tarif ettiğim dün akşamki açılış konuşmasında kavram bu yüzden çok önemli ve kıymetli.
Evet, üç tane yani açık hava sinemasının kurulması.
Evet, kıymetli bir şey. Çünkü şöyle, e, cesaret ama pervasızca bir e, cesaret değil bu. Önlemleri alınmış, sınırların zorlanmasıdır aslında cesaret.
Hı hı.
Yani sizin o sınırları zorlamanız, kendi sınırlarınızı da zorlamanızdır. Ama nerede duracağınızı da bilmektir. Bu yüzden iyi hazırlanılmış bir festival. Ee, cesaret kelimesini niye özellikle altını çiziyorum? Sinemayla da çok ilgili bir kavram olduğu için. Sinemada insana cesaret veren bir sanattır. İşlev açısından cesaret verir.
Hı hı.
Yani siz bir filmden çıktıktan sonra artık cesur birisi olarak çıkarsınız. O film sizi değiştirip dönüştürmüştür. Bu heba edilmemesi gereken bir şey. Bu e, mümkünse e, yaşanmalı ve buna ilişkin de herkes üzerine düşeni yapmalı diye düşündüm.
Hı hı.
E, çok kıymetli bir jüri oluşturuldu. E, onlarla birlikteyim şimdi. Benim için çok e, e, unutulmaz e, dönemler. E, sinemayla olan yolculuğumda Antalya'da e, çok eskiden beri tanıdığım kıymetli bir arkadaşımla ve üretici, yaratıcı, yönetmen, senarist, oyuncu arkadaşlarımla burada bir başka rolde de olsam buluşmak hakikaten kıymetli. İyi anılarla ayrılacağımızı düşünüyorum.
Şimdi festivalin en önemli özelliklerinden biri de aslında ilk premier yapacaklar Türkiye yönetmenleri. Biz ilk kez bu festivalde bazı e, filmleri izleyeceğiz. Ana e, bölümde. Öncelikle bu ka- Aha.
Yok, diğer bölümlerde de. Ha, uluslararası bölümde de, belgeselde, kısada da hepsinde Türkiye'de ilk gösterim.
Evet. Peki bu kararı alırken, e, ben önceki söyleşilerinizi de, e, takip ettim. Aslında biraz, e, aynı filmlerin hani sürekli festivallerde, e, yer almasıyla ilgili kaygınızdan dolayı mı böyle bir, e, karar aldınız? İlk filmlerin gösterilmesi.
Yani aslında geçen yıl da buna benzer bir karar alacaktık ama geçen yıl çok böyle e, biraz kısa süre içinde festivali organize etmek zorunda kaldık. Yani yabancı konuklar saymışlar altmış altı günde festival yapılır mı diye.
Hı hı.
Yani geçen yıl da aynı kararı alacaktık. Son anda vazgeçtik. Ama geçen yılda yarışmamızda on iki film vardı. Bunlardan on tanesi ilk gösterimdi. İki tanesi de bizden hemen önce Adana Film Festivali'nde gösterilmişti ve bize geldiler. Şimdi e, gerçekten o dediğiniz çok doğru. Ben de onu hep tekrar ediyorum. Bazı filmler işte bu festivalden öbür festivale, sonra öbür festivale, sonra öbür festivale dolaşıyorlar. E, bu ülke iki yüz tane filmin yapıldığı bir ülke. Yılda iki yüz film, iki yüze yakın film yapılıyor. Yani bize en başta da söylediler, film bulamazsınız dediler. Buyurun kırk yedi tane film geldi. Yani bence yarışmalı festivaller hep ilk gösterim kararı alsalar o zaman festivallerde gösterilen film sayısı da artar.
Hı hı. Hı hı.
Neticede bir sürü genç arkadaş var. Birkaç yıllarını harcıyorlar. Evini satan var. Babaannesinin evini satan var biliyorum.
Hı hı.
Ee, arkasından e, böyle on iki, on beş, on sekiz filmle sınırlı bir festival gezginleri oluşuyor.
Evet.
Ve o filmler hiçbir zaman görücüye çıkamıyor.
Hı hı.
Halbuki e, bizden sonra gelen festivaller de ilk gösterim deseler mesela başka yeni on filmle ya da on iki filmle karşılaşacak izleyiciler, basın. Yani neticede e, görücüye çıkmak diye bir şey bu. İzleyicinin karşısına çıkmak, basının karşısına çıkmak. Bu yıl mümkün olmadı ama geçen yıllarda mümkündü.
Evet.
Ülkemize gelen yabancı festival programcılarının karşısına çıkmak ve belki yurt dışında bir yol bulmak. Bütün bunlar önemli şeyler. Yani o yüzden e, her ne kadar çok eleştirildi isek de e, ilk gösterim koşulunu ben önemsiyorum.
Evet.
Diğer festivaller için de önemsiyorum.
Hı hı.
Film yapan herkes için de önemsiyorum.
Evet. Ben hemen o zaman Ercan Bey'e döneyim. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bağımsız sinemaya ilk gösterimlerin festivalde olmasının nasıl bir etkisi olacağını düşünüyorsunuz?
Katılıyorum Ahmet'in söylediklerine. Ama e, eskiden bu kadar çok e, üretilmiyordu tabii. E, hem e, Adana'nın hem e, Antalya'nın e, daha sonra başka festivaller de oldu. İlk yılların düşündüğümüzde İstanbul'un e, böyle bir şansımız çok yoktu. Şimdi o şans var. Bence kullanılmalı ve değerlendirilmeli.
E, jüri açısından bakacak olursanız heyecan verici tabii bizim için.
Hı hı.
E, Türkiye'de ilk kez gösterim olan filmlerden oluşan bir seçkide yer almak, onun jürisi olmak e, heyecan verici.
Aslında en bir festivalde en çok kızılan da jüridir genelde. <chuckles> Hani şeyden sonra ödüller.
Bütün jüriler, bütün jüriler özneldir efendim.
<chuckles> Evet.
E, jüri e, en iyi filmi seçmez.
Hı hı.
Seçkideki filmlerin içerisinde en beğendiği birkaç filmi seçer. E, ama e, bütün yönetmenler de özneldir sonuçta baktığınızda.
Hı hı.
Aramızdaki ilişki bu anlamda e, haksız bir ilişki değil. E, onlar buna, bu jüriye emanet etmişler filmlerini. Bu değerlendirmeye açık bırakmışlar. Bu sorumluluğu duyarak çalışacağımız e, açık.
Hı hı.
Şöyle bir şey var ama jüriler öznel diyorsam da buradan çıkacak olan sonuçlarla sonuçlara ilişkin e, sektörün kendince projelerine dair bir hizalanma yaşadığını, kendilerince oradan bir sonuç çıkarttıklarını da tahmin edebildiğim için e, çok daha dikkatli, çok daha e, hassas ve e, adaletli bir seçim e, yapma zorunluluğumuz daha fazla dayatıyor kendini.
Peki, e, siz, e, jüriyi belirlerken, e, neleri düşündünüz örneğin? E, şimdi bu yılki jüriye baktığımız zaman şimdi gerçekten hani, e, Ercan Bey'in sinemasını biliyoruz.
Bu doktor meselesinde tam burada aslında
<chuckles>
Evet.
e, açıklayabilirim.
Ercan Bey'i biliyoruz ama biraz böyle hani, e, Gülse Birsel'e baktığımızda o hani biraz daha, e, gişe sinemasına, te-, televizyon filmlerine yakın, e, ve Kıvanç Bey'e baktığımızda o yine hani, e, hem biraz gişe biraz, e, bağımsız sinemaya yakın. Siz tercihlerinizi yaparken hani nasıl bir şey, e, seyirciye sunmak istediniz?
Şimdi şöyle bir söyleşide hani jüri kurmanın zorluğu ile ilgili bir soru geldi. Ben de e, vallahi işte bu yıl pandemi var, o yüzden bir doktoru jüri başkanı yaptık dedim. E, ve bunun bir ironi olduğunu herhalde anlarlar diye düşündüm.
Hı hı.
Biri almış onu olduğu gibi bir yerlerde paylaşmış olabilir.
Evet.
Ama arkasından bin beş yüz kişi de bunu beğenmiş. Şimdi o zaman tabii bir durduk. Ne oluyor diye. Nasıl belirledik? Yani jüri nasıl kurulur? Bir kere önce bir başkan düşünülür. Yani bu başkan kim olabilir ee, ve festivale ne kadar katkıda bulunabilir? Şimdi Ercan, biz ne kadardır tanışıyoruz? Çoktur tanışıyoruz. Uzun, uzun, ben Ercan'ı uzun yıldır tanıyorum. İkimizin de doktor olması ayrı bir ilişki meselesi. Ee, o hala yapıyor bu arada, işte iyi kötü. Ben bıraktım yirmi üç yıl önce. Benim aklıma Ercan Kesal geldi.
Bunu diğer arkadaşlarla tartıştık. Tamam dedik, Ercan çantada keklik. Aradım, bir jüri aranıyormuş dedim. Bulamadık kimseyi, sen gelir misin dedim. Olumlu karşıladı. Arkasından yavaş yavaş onu zenginleştiriyorsunuz. Yani bu jüriye işte Ercan'ın birçok şapkası var. İşte yönetmen, senarist, oyuncu, yazar, yani birçok şapkası var.
Hı hı.
Ercan'ın yanına kim oturabilir?
Hı hı.
Yavaş yavaş isimler belirlendi. İşte Kıvanç oldu, Zeynep Oral geldi, Gülse Birsel geldi. E, şimdi Gülse Birsel e, daha popüler sinema ya da televizyon kültürü diye kabul edilebilir. Ama kariyerine baktığınız zaman e, bence bir rol model Türkiye'deki bütün kadınlar için. Yani olağanüstü bir kariyer, çok yetenek, yazılan kitaplar, başarılı diziler, oyunculuk, yazarlık, senaristlik.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani bu yılki jürimiz aslında e, biraz hani overqualified diye bir laf var ya İngilizce'de. Yani çok kalitenin üstünde bir jüri.
Hı hı.
E, Taner Birsel yıllardır tanıdığımız çok yetenekli bir oyuncu. E, Zeynep Oral e, neredeyse kırk yıldır, elli yıldır Türkiye'nin kültür hayatında çok önemli bir isme sahip bir isim. E, belki en gençleri e, Kıvanç, ki onun da yaptığı çok iyi iki film var.
Kıvanç. Evet, çok iyi filmler var.
Geçen yılda burada iki tane ödül aldı. Yani bazen denk düşer.
Küçük iş.
Yani bu jüriler böyle toparlanıverir. Bazen de onu ararsınız yoktur. Öbürünü ararsınız film çekiyorum abi olur. Öbürünü ararsınız vallahi ben yurt dışına gidiyorum olur. Ya bir türlü böyle beş kişiyi bir araya getiremezsiniz. Aslında bu yıl çok şanslı bir yıl bizim için. Tabii ki Antalya Altın Portakal Film Festivali için. Tabii ki yarışacak filmleri için. Jürimizden çok memnunuz.
Evet. <chuckles> Peki biraz da ben, e, sinemaya, e, sinemayı konuşmak istiyorum. E, iki, yani gerçekten sinema için önemli isimle konuşuyoruz çünkü. E, hem siz yıllardır gerçekten çok güzel festivaller düzen-, düzenliyorsunuz. Aynı zamanda siz de film yönettiniz. E, siz zaten Ercan Bey daha yeni nasipse Adayız'ı izledik. A-, Adana Altın Koza'da en iyi film ödülünü aldı. E, çok hikayelerimizi gör-, görüyor muyuz sinemada? Nasıl değerlendirirsiniz sinemayı? Kendimizi çok anlatabiliyor muyuz sizce?
Konuş. Sen konuş, ben sonra devam edeyim.
Şimdi beni şu çok şaşırtıyor. Her yıl iki üç tane adı, adı sanı olmayan, yani duyulmamış, bilinmeyen ilk filmini yapıyor. Ya da daha önce setlerde çalışmış, işte yönetmen yardımcılığı yapmış, hani isimsiz diyebileceğim genç arkadaşların filmleri geliyor ve ben çok şaşırıyorum.
Hı hı.
Bu çocuk bu filmi nasıl düşünmüş, nasıl yapmış? Zaten para az biliyorsunuz. Yani ülke, ülkemizdeki sinemanın en büyük sorunlarından biri finans, öbürü de dağıtım.
Hı hı. Evet.
Ama ben çok umutluyum. Yani her yıl en az üç dört tane beni çok şaşırtan, hayretlere düşüren, bu benim için çok önemli. Çünkü eğer beni şaşırtmazsa o sinema değildir. Hemen unuturum. Kapa- kapağı kapatırım. Ertesi gün sorarlar o filmi izledim, hatırlamam. Mesela Cannes Film Festivali'nde çok sık oluyor. Şu film diyorlar, hatırlamıyorum diyorum. Anlat üç cümle söyle diyorum. Üç cümle, aa aman dün seyrettim diyorum.
Hı hı.
Hemen fişleri çekerim ben. Ya zaten çok kötü yazılar da yazıyorum yani Cannes'dan, Berlin'den. Ama beni çok şaşırtan, çok iyi filmler üreten genç arkadaşlar var. Ben bu yüzden çok umutluyum. Bakın şu an bizde olmayan filmler iki bin yirmi bire kaldı.
Hı hı.
Ama benim izlediğim ve çok umutlandığım üç dört tane proje var. Onlar iki bin yirmi birde gelecekler büyük ihtimalle.
Hı hı.
Yani bu pandemi nedeniyle çıkmak istemediler, bekliyorlar. Ama üç tane çok sağlam film izledim ben. Buradakiler de çok iyi. Çok iyi bir seçkimiz var bu yıl. O yüzden ben umutluyum sinemamız hakkında.
Hı hı.
Sorunlarımıza rağmen tabii ki.
Evet, biraz da aslında desteklenmesi gerekiyor bu sorunların tabii.
Daha çok para.
Evet.
Her sanat e, yaratımı kendi toplumundan, döneminin sosyoekonomik yapısından, ikliminden ama entelektüel iklimden söz ediyorum.
Hı hı.
E, oradaki onu e, ortaya çıkartan, içinde yer aldığı besiyerinden, habitattan azade düşünülemez.
Hı hı.
E, Ferit kime sormuşlardı? Fethi Naci'ye galiba bir dönem Türkiye'de roman var mı sorusunu sorduklarında Türkiye'de futbol ne kadarsa işte roman da o kadar e, türünde bir cevap vermişti. Tam hatırlamayabilirim ama böyle bir bu minvalde bir cevaptı. Yani bizim aslında ülkede yaşadığımız şeyler, başımıza gelenler, e, gidişatımız, e, bundan sonrasına dair kehanetimiz ya da evveliyatımız neyse, yapıp ettiğimiz her şeyi, yazdığımız, çizdiğimiz, çektiğimiz her şeyi de ister istemez etkiliyor ve belirliyor aslında.
Hı hı.
Ama bu kadar düz bir ilişkide olmuyor Allah'tan. Bazen zor, çok zor zamanlarda, e, beklenmedik yetkinlikte, olgunlukta e, umut vaat eden ve geleceğe dair insana cesaret veren, e, heyecanlandıran ürünler de e, bizimle buluşuyor.
Hı hı.
Sinema çok genç bir sanat dalı baktığınızda ve Türkiye'ye de yine vakti zamanında ve olması gerektiği anda gelmiş sanki. Yani yüz küsür yaşında olan bir sinema bizde de aynı yaşlarda şu anda. Geçmiş yılların sinemasına baktığımda altmışlı yılların, yetmişli yılların sinemasını yaratıcılarının, yönetmenlerinin sanki daha fazla modern Türk edebiyatıyla hemhal olduklarını, seksen darbesiyle birlikte biraz bunun kesintiye uğradığını, her yerde olan, her her alanda yaşanan kesintinin orada da yaşandığını ama sonra tekrar yeniden başka biçimde toparlandığını da görüyoruz.
Hı hı.
Ama eksik ve hala yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Anlatacak çok hikayemiz var.
Evet.
Çünkü coğrafya kavimler kapısı, çok katmanlı bir ülkenin toprakları üzerindeyiz. Dönüp bakacağımız, besleneceğimiz o kadar çok şeyimiz var ki, hikayemiz var ki. O yüzden şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Ben bir yazar olarak, bir senarist olarak şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Ve her seferinde dönüp bu hikayelerin peşine düşüyorum kendimce. Bunların daha çok kıymetleneceğini de doğrusu biliyorum.
Evet. Aslında o kadar güzel, e, filmler ve yapımlar var ki belki de, e, bunların aslında insanlara ulaşmasında sorun, e, en büyük sorunlardan biri. Hani siz bahsettiniz Ahmet Bey, hani dağıtım sorunu yaşa-, yaşan-, yaşanıyor filmlerde, özellikle de bağımsız sinemada ve daha doğrusu bu işte, e, te-, e, seyirci tarafından hani bilinmiyor. Bilinmediği için de belki de onun için hep bir geçmişe özlem, bir yani nostalji yaşama. Aslında belki de bu yeni filmleri de görseler, izleseler festivaller dışında da bu, e, kaygı biraz giderilmiş olacak.
Yani şimdi bakın yüz yetmiş tane sinema okulu varmış.
Hı hı.
Türkiye'de iki yüz sekiz iki yüz on tane üniversite var. Böyle açılıp duruyor zaten. Ne açıyorlar anlamıyorum ama yani yüz yetmiş sinema okulunda on çocuk okuyor olsa bin yedi yüz oluyor. yüz çocuk <laughs> okuyor olsa on yedi bin oluyor. bin çocuk okuyor olsa yani inanılmaz rakamda sinema ile ilgili, medya ile ilgili eğitim alan gençlerimiz var.
Hı hı.
Şimdi acaba kaç üniversitenin film gösteren salonları var? Mesela Eskişehir, Eskişehir çok eski bir üniversite, çok durmuş oturmuş bir üniversite.
Hı hı.
Eskişehir'de güzel bir sinema salonu var ve orada e, normal olarak filmler gösteriliyor, haftalar yapılıyor. Bir aralar festival bile yapılıyordu.
Hı hı.
Geçen yıl, iki yıldır kesinti de uğradı ama tekrar başlayacağını duydum. Şimdi aslında her üniversitenin bir sinema salonu oluverse, D C P dediğiniz şey artık küçük salonlarda otuz otuz beş bin avroluk bir iş.
Evet. Hı hı.
Sadece üniversitelerde film eğitimi alan genç arkadaşlarımız bu filmleri izlese bence ülkede başka bir film endüstrisi, başka bir sinema endüstrisi olur. Söylediğim zor bir şey mi? Aslında değil. Çünkü üniversitelerin bütçeleri var. Yani Kültür Bakanlığı'yla da konuş, konuşuluyor bunlar. Yani zamanında Ertuğrul Günay zamanında böyle bir proje vardı. Her kentte e, ülkemizden filmleri gösteren, desteklenen bir sinema.
Hı hı.
Ankara, İstanbul, İzmir gibi kentlerde bölgelere göre üçer dörter tane mesela. Ya bunun benzerleri var dünyada. Yani Almanya'da örneğin küçük salonlar e, Avrupa filmleri gösterdiği için devletten destek alırlar. Europa Cinemas diye bir kuruluş var.
Hı hı.
Medya diye bir kuruluş var. Bizim bir ara üye olduğumuz, sonra nedense anlamadığımız bir şekilde üyelikten çıktığımız bir kuruluş. Yani madem böyle Avrupa Birliği e, programlarına da üye değiliz, bir takım şeyler yapılmak durumunda. Yani tamam, insanların eline veriyorsunuz dijital bir kamera, bir öykü de var, çekiliyor üç beş kuruş.
Bir kültür politikasıyla belirlenmeli aslında, değil mi?
İşte bazen bakanlıktan destek alınıyor, bazen bir hayırsever ya da deli neyse para yatırıyor. Bazen evler satılıyor, e, filmler yapılıyor, ondan sonra bir yere gitmiyor. Bununla ilgili mutlaka bir şeyler yapılmalı. Yani ben meslek örgütlerinin bu konuda niye böyle üzerlerine ölü toprağa serpildiğini anlayamıyorum. Yani madem bu filmler yapılıyor, bu filmlerin gösterilmesi için bazı ön koşulların yaratılması gerekiyor.
Evet.
Ya bu, bu da karşınızda, e karşınızda koskoca bir Hollywood sineması var.
Kendi içlerinde bir çözümden bahsediyorsunuz aslında, değil mi? Hı hı.
Ya o kadar büyük ki millet bir ismi bekliyor. Bu adamın filmi gelecek, hep beraber izleyeceğiz.
İzleyeceğiz.
Sonra bütün televizyonlar aynı filmi bir daha verecekler. Halbuki arada böyle ufak tefek güzel şeyler çıkıyor. Bir ödül alıyor. Yurt dışına gidip iki tane daha alıyor. Bir şeyler oluyor. Ya daha on gün evvel genç bir arkadaş, ya ben dört yıl uğraştım bu film için. Ne yapacağım şimdi ben bu filmi dedi. Haklı. Çünkü şu anki sistemde o yapılan iki yüze yakın filmden sadece ve sadece yılda otuz tanesi ticari sinemalarda gösterime girme şansına sahip.
Hı hı.
Ya o zincirler filan, A V M sinemaları ayrı bir konu. Sabaha kadar konuşulur da yani bizim dağıtımımız, ülkemizde üretilen filmlerin dağıtımı konusunda bir takım çabalar göstermemiz, bir takım önlemler almamız lazım. Öyle düşünüyorum.
Evet. Ercan Bey, siz ekleyecek misiniz bir şey? <laughs>
Çok teşekkürler, çok sağ olun bunları söyleme fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Son olarak e, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in sağlığıyla ilgili e, yani gerçekten herkesin merak ettiği bir bilginiz var mı? Ziyaret ediyorsunuz.
Düzeliyor, iyileşiyor.
Hı hı.
Yani e, virüsle ilgili bir sıkıntısı kalmadı. Negatif zaten. Testi negatif. Antikorları pozitif. Tabii bu uzun bir süreç. Yani böyle hemen bugün yattık, yarın kalktık, öbür gün işe başladık gibi olmuyor.
Hı hı.
Yani özellikle son hafta içinde başkanımızdan çok böyle olumlu haberler alıyoruz. Açıkçası onun stresini de yaşadık festivale hazırlanırken.
Hı hı.
Yani bir kulağımız hastanede ne oluyor diye. Ama şu an düzelme yolunda, biraz zaman alacak ama seneye burada olacaktır inanın.
Evet evet geçen yıl birlikte görüşmüştük. Gerçekten o da e, büyük bir sevgiyle anlatmıştı.
Seneye burada olacaktır. Özlüyoruz tabii yani çünkü çok sinema sever bir insan. E, Çok böyle içi dışı bir, çok halk adamı diyeceğim yani. Çok iyi bir ilişkimiz var, çok samimi bir ilişkimiz var.
Hı hı.
Özlüyoruz kendini ama önümüzdeki yıl burada olacak kesinlikle.
Peki.
Ben çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Günaydın çocuklar.
Sorusu olan?
Sorry, you can't do this. Hadi hadi.